Hani arada arkadaşlara dedim ki hemen dua ile girelim dedim. Yani onun şeyini yapıyoruz burada. Dua ile girelim, dua ile girelim. Tam bağırıyorduk, yayın başladı. Ee, başlayalım hemen dua ile başlamış olalım. Allahümme inni e'uzu bike minel aczi vel kesel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir şeylerden sığınıyor. Düşünebiliyor musun? Resulullah Efendimiz bir şeylerden sığınıyor. Allah Resulü. Bir kolaycılık vardır bizim böyle e, meslekle alakalı ilahiyat vesaire falan olduğunda Resulullah Efendimiz aslında sığınmıyor da örnek olsun diye sığınıyor gibi böyle bir kolaycılık. Biraz çocuklara da anlatmak için böyle hani ilkokul çağlarındaki falan. Şimdi ilkokul çocuklarını yani bence şey yapmamak lazım. Her şeyi anlıyorlar. Yani o örnek olmak için etti. Yani inanmıyordu. Sırf sana örnek olmak için mi? Seni tövbe estağfurullah bizi gördü. Allahümme inni euzubike. Ya ben benim için değil, sizin için istiyorum mu dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin meraklısını anlatıyorum bunu. Bir şey ifade etmeyebilir. Meraklısı anlayacak söylediğimi. Siracen münira diyor Kur'an-ı Kerim'de. Siracen münira ve da'iyen ilallahi bi iznihi siracen münira. Allah yoluna davet eden, Allah'ın izniyle siracen münir, yağı, ateşi, nuru kendinden olan, dışarıdan gelmeyen, devamlı içten içe aydınlatan kandil. Ne demek bu biliyor musun? Kendisi yaşıyor da öyle aydınlatıyor demek. Sıracen münira. Hani hamdım piştim yandım, o böyle tabağın dibinin tencere dibi yanması değil. Hamdım piştim yandım, cos karardım değil o. Hamdım piştim, yolu aydınlatmak için kandil oldum, yandım. Neye yandın? Ey büyük veli, Hazreti Muhammed'in aşkına. Bu yolda gidenlere. Sıratallezine en'amte aleyhim. Bakıyorsun bir uzun yol. Ne kadar aydınlık. Yaklaşıyorsun, bu aydınlık nereden geliyor diye. Şehitler, veliler, peygamberler, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Artık bunu böyle separatörsüz konuşalım. Yol dediğinde nasıl aydınlatıyor bu yolu? Neyle aydınlatıyor? Gidiyorsun yola, bir yol var. Nasıl yol ama? Yolu görüyorsun. Bakıyorsun ki yol dediğin şey tamamen nur, ziya, aydınlık. Veliler, salihler, salih ameller, şehitler, o yolda can veren zatlar hepsi nurdan kandiller olmuş. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece bize örnek olsun diye, size örnek olsun diye hadi ben de yapıyorum siz de benden bakın. Böyle çocukça şeylere girmemek lazım. Bizzat Efendimiz kendisi ve ümmeti için bundan sığınmıştır. Bak görüyor musun? Bazıları diyor ki yaşanamaz İslam anlatıyorlar. Fazla Resulullah'ı büyütüyorlar falan diye. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. İşin gücün bitti. Bu milletin hepsi tertemiz yolunda. Bak şimdi yine azdıracaklar beni. Dua orada.
Abi bak şu anda şöyle bir tablo var. Allah rızası için. Bir de, beni dinleyin, duayı söyleyeceğim. Sanki şöyle bir tablo var. Abicim bak, uyuşturucu, bilmem ne, sefahat, ahlaksızlık, caddelerdeki bilmem nelerdeki tacizler, şunlar bunlar, toplu araçtaki edepsizliklerden tut. Hiçbir şey, hiçbir şey yok ha. Ve nasıl biliyor musun? Ahlaksızlık, terbiyesizlik, fuhşiyat, zehir tüccarlarının yaptığı işler kesat, kimse rağbet etmiyor. Patır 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 bunlar şey yapıyor. Zararlı alışkanlık için üretilen şeyler var ya, iflas ediyor. Tutmuyor. Millet nasıl abi biliyor musun? Camiler dolmuş, taşmış. Bak bak, sabah namazına gidiyorsun, Ayasofya'da yer bulamıyorsun. Sair vakitte. Canlandırma yapıyorum. Canlandırma, ödün patlamasın hemen, korkma. <laughs> Yani normal vakitte gidiyorsun, az erken gitmek zorundasın. Camiler adam almıyor. Millet şöyle dönüp harama bakmıyor. Herkes işinde gücünde, fakat bir problem var. Ne var biliyor musunuz? Problem ne biliyor musunuz? Resulullah'ı çok seviyorlar. Ya ya bak. Dinden çıkıyorlar çok sevdikleri için. Böyle bir tablo mu var? Ya nasıl bir ahmaklık bu ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i o kadar çok seviyorlar, o kadar çok seviyorlar ki bu ibadet taattaki, bu güzellikteki insanların imanı zedeleniyormuş. Yahu Allah rızası için ya. Bir bakın şu işe ya. Durum bu mudur? İşin gücün kalmadı da bunu mu söylüyorsun? Seneler evvel bir şeylerin başkanı olan bir başkan acayip bir laf söyledi. O kadar saçma bir laf, o kadar saçma bir laf. Kendisine de haber gönderdim. Biz Resulullah Efendimiz'i bir postacı gibi kabul eden zihniyeti asla tasvip etmiyoruz. Bu sevgisizlik güzel değil. Güzel. İyi bir örnek verdin. Peygambere postacı verdi gitti diyenlere kapak oldu, çok güzel. Arkasındaki cümleye bak şimdi. Ama Resulullah'ı çok sevmek de bu hususta da ifrada kaçmak iyi değil. Hemen kendisine haber yolladım. Hocam bak Allah rızası için. Şimdi Resulullah'ı az seven insanlara örnek olarak bir şey verdin. Postacı gibi görme, en azından bir şeydir bu, bir örnek. Misal bu. Çok sevmekle alakalı da bir örnek versene sen bana. Resulullah'ı böyle sevdiğinizde şöyle olur. Şöyle yanlıştır. Bir örnek ver bakalım. Mesela şu Anadolu topraklarında, bak şimdi, şu Anadolu topraklarında, hatta ne Anadolu'su ya? Tarihe bak, tarihe, İslam tarihine bak. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah diyen bir kişi çıkmış mı?
Bak başka peygamberlerde Allah diyen çok. Allah'ın oğlu diyen de var. Bu topraklarda ve bu medeniyette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevgisi yüzünden, bak sevgisi yüzünden namazı bırakan var mı? Zekatı terk eden var mı? Orucu, abdesti terk eden var mı? Söyle bana bunu. Allah rızası için söyle. Yok. Neyi karıştırıyorsun sen ya? Sen neyi konuşuyorsun? Oryantalist ağzıyla seküler İslam'ı İslam mı yap zannediyorsun sen? Milletin tavrına göre uysun diye. Çatlasanız da patlasanız da geberseniz de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aşıklar hala bu çerağı götürecekler. Kıyamet sabahına kadar. Ehl-i Beyt-i Mustafa ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbeti sadece bunlar iş yapacak. Sizin yaptığınız çalışmalar, binlenmeler, makaleler sadece makal kalacak. Söylenecek, duracak. Yine bizim insanımız Resulullah'ın muhabbetiyle yine doğru yolu bulacak. He, Resulullah Efendimizin muhabbetini kullanarak paralel yapı, düzlem yapı, eğri yapı, büğrü yapı yapan var mı? Var. İşte sana o zaman ihtiyaç duyuluyor. Sen muhabbetsizliği tavsiye edeceğine bu muhabbetin doğru yaşanması için yol çizsene. Muhabbetsiz anlatıp da niye muhabbet tarafını gösteren adamlara bu insanları sen harcatıyorsun? Sen bu muhabbeti konuşsana.